Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Aslan Burcu ile devam ediyorum sevgili aslanlar. 1-7 Eylül. Sevgili Aslan Burcu'm 1-7 Eylül haftası. Sizi neler bekliyor buna bakacağız. Hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Haydi bakalım Aslan Burcu'm. Bakalım genel enerjiler senin için ne verecek? O iki kart birden geldi. Şu normali, şu fazla kart. Şimdi evet, kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayana evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına lütfen emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Instagram Duru_Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten de bizlere ulaşabilirsiniz. Genel enerjine baktığımda Aslan Burcu'm, niyet ettiğin kişiyle aranda engeller var. Niyet ettiğin kişi belki baban, belki kardeşin, belki sevgilin, bilemiyorum. Yani tek sevgili olarak algılamayın arkadaşlar. Aklında olan kişiyle tekrardan diyalog kurmak istiyorsun. İletişimi tekrardan başlatmak istiyorsun ama aranızda engeller var diyor. Ve burada diyor ki sen ona sığınmışsın, güvenmişsin ama o da sana güvenmiş. Ve sen kendi içinde güvendiğin ve yarı yolda bırakıldığını düşündüğün için inişli çıkışlı bir takım duygular içerisindesin ve daha çok düşünmeyi, tefekkür etmeyi seçiyorsun. Ve burada karşı taraftan gelecek bir hareket, bak sonradan düşen kartım bu. Ondan gelecek bir hareket, ondan gelecek bir sıçrama, sizin tekrardan yeni başlangıç yapmanızı, yeniden başlangıç yapmanızı sağlayacak. Ama bu hareketin ondan gelmesi sağlam bir başlangıcın olmasını sağlayacak. Köklü bir başlangıç. Çünkü sen kenara çekilmiş sadece dua ediyorsun ya da sadece istiyorsun. İsteklerinin gerçekleştiğini göreceksin diyor arkadaşım.
<clears throat> Evet, haydi bakalım. Peki aslanlar. Bakalım. Klasik tarot ne verecek? Aslan Burcu'm. Şimdi burada birine karşı çok ciddi bir öfken var. Yani arkanı dönmüşsün. Sen arkanı dönmüşsün. Artık bitti diyorsun ya da artık bununla konuşmayacağım diyorsun. Dediğim gibi ister sevgilin olsun, ister bir akraban olsun, kim olursa olsun çok kırıldım, çok kızgınım ve bitti dediğin bir durum içerisindesin ama onun da kızgınlıkları ve karşı tarafın da haklılıkları var diyor. Ve bu kişiyle tekrardan bir diyalog kurulacak. O konuşmak ya da yüzleşmek isteyecek, sen ikilemde kalacaksın. Ancak dediğim gibi onun da haklılıkları var. Ve burada o haklılığını savunurken, sen de haklılığını savunurken aranızda birazcık tartışmalar tekrardan yaşanabilir diyor arkadaşlarım. Ama hesaplarda görülecek. Evet, devam edelim. Mahkeme, kupa beşlisi, tılsım altılısı, kılıç şövalyesi, kupa şövalyesi, kupa altılısı ve kule. Evet, buradaki Aslan Burcu'm kolektifteki bir kısım için söylüyorum. Evli olabilirsiniz, mahkemelik süreçte olabilirsiniz. Ancak içten içe de bu döngüyü kabullenemediğiniz ve beklediğiniz bir enerjide olduğunuzu gösteriyor. Bir kısmınız mahkemelik değilseniz de bitmiş olan ilişkinizle alakalı sürekli zihninizden onu düşündüğünüzü ve bu düşünme enerjisinden de bir türlü çıkamadığınızı gösteriyor. Bu kişiyle alakalı ya da bu ilişkiyle ya da bu evlilikle alakalı adaklar adanmış diyor. Tekrar toparlanması adına, tekrar düzelmesi adına adaklar adanmış. Ve burada evet bunları yerine getireceksin. Çünkü ondan sana bir adım var diyor arkadaşım. Ondan sana bir geri dönüş, bir gönül alma çabası olacak. Ve sağlam bir şekilde, güzel bir şekilde çabalayacak olarak gözüküyor.
Evet. Şeytan. Değnek ikilisi. Kupa dokuzlusu. <clears throat> Tılsım yedilisi. Değnek dörtlüsü. Kupa prensi ve değnek yedilisi. Evet, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım, burada tutku var diyor, tutku. Kavga var, gürültü var, hırs var ama birbirinden de kopamayan iki kişi var. Birbirinize tutkuyla bağlı olduğunuz bir kişi, aşkla bağlı olduğunuz bir kişi. Ve burada diyor ki değnek yedilisi ciddi döngüler yaşanmış. Hani ciddiyetten dönülmüş olabilir ya da çok ciddi kavgalar, tartışmalar, travmalar yaşanmış olabilir. Ama yine de bir araya geldiğinizde mutlusunuz. İşte bu vazgeçemediğin kişiyle tekrardan bir araya gelişiniz olacak diyor. Ayrıca bir düşündüğün para mevzusu var. Gelecek mi gelmeyecek mi, alacak mıyım almayacak mıyım? Sanki böyle bir parayla alakalı derin bir düşüncem var. Beklediğin para eline gelecek olarak gözüküyor arkadaşım. <clears throat> Peki aklındaki kişinin sana karşı duyguları nelerdir bakalım arkadaşlarım. O aile yuva diyor. Haydi bakalım. Evet. Kafası karışık. Aklındaki kişinin kafası karışık, zihni karışık. Kendini biraz köşeye sıkışmış gibi hissediyor. Ancak diyor ki seninle onun arasındaki ilişki kadersel bir ilişki. Kişi bunun farkında olduğunu söylüyor. Ve seninle de yolunun sonunun ev, evlilik, aile, yuva olacağına inanıyor diyor. Yalnız biraz dalgın, biraz düşünceli, nasıl adım atacağına ya da nasıl toparlanacağına ya da bu ilişkiye dair düşünceler içerisinde biraz işin içinden çıkamıyor. Ancak diyor ki fedakarlık yapmam lazım. Yani o başlangıcın gerçekleşmesi için benim fedakarlık yapmam lazım diyor arkadaşlar. Evet, peki Pia destesinin yorumu nedir? Bir bakalım arkadaşlarım. Senin hayatın ile ilgili. Takip, çatı, wow, aşk, miftah, dedikodu ve mahkeme. Evet, çok güzel geldi aslanlar.
Öncelikle evet, bu kişi seninle evlenmek istiyor. Bir nikah bağı, bir evlilik yoğun derecede istiyor diyor. Ve seni takip ediyor. Birilerinden senin haberlerini alıyor. Birilerinden sana dair bilgiler alıyor dedi. Sana aşık bir kişi ve düşündüğün kişi, o aklından geçen kişi sana karşı sevgisi çok yüksek diyor. Yüzleşme yapacak seninle, bir açık oturum yapacaksınız ve duygu düşünce durumlarını da çok açık bir şekilde dile getirecek diyor. Ve o dile getirdikten sonra, bazı konulara açıklık getirdikten sonra çözüm senin elinde olacak diyor arkadaşım. Çözümü sen bulacaksın, yani sen son karar vereceksin olarak gözüküyor. Evet arkadaşlar, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.